Merhaba sevgili arkadaşlar. Türkçe Edebiyat Hastanesi'ne hoş geldiniz. Cumhuriyet dönemi halk edebiyatından ve ünlü Aşık Veysel Şatıroğlu'ndan devam ediyoruz. Aşık Veysel, Sivas'ın Şarkışla ilçesinin Sivrialan köyünde dünyaya gelmiş. Geldikten bir süre sonra çok genç yaşlarda önce birinci gözünü sonra arkasından diğer gözünü kaybetmiş ve babası ona kırık bir saz almış ki çocuk oyalansın diye ve böylece aşıklık, şairlik dönemi başlamış olmuş. Önceleri başkalarının şarkılarını seslendirirken sonra da kendi bestelerini yapmaya başlamış. Bu ünlü ozanımız Alevi Bektaşi kültürünün e, önemli kişilerinden olup bir dönemde tasavvufla sadece bu yüzden ilgilenmiş. Ama esas konuları toprak sevgisi, yurt sevgisi, Atatürk ilkeleri, Atatürkçülük, Cumhuriyet kazanımları ve kırık aşk diyorum ona ben, aşk konularını işlemiş. İlk Ahmet Kutsi Tecer, Sivas'ta öğretmen, Aşıklar Bayramı'nı da görevli diyelim, jüri üyesi. Orada keşfetmiş kendisini. Zaten Aşık Veysel e, Sivas Aşıklar Bayramı'nda birinci olduktan sonra iyice Ahmet Kutsi sayesinde ünlenmiş. Ahmet Kutsi onu T R T Radyo'da e, o zamanki teknolojiyle çektiği, çekebildiği daha doğrusu e, şarkılarını, şiirlerini yayımlamada vesile olmuş ve bir süre sonra Aşık Veysel köy enstitülerinde görmemesine rağmen öğretmenlik yapmış. Ve bin dokuz yüz altmış beş yılında Türkiye Büyük Millet Meclisi kendisine maaş bağlamış ve Anadolu'yu karış karış dolaşmış. Şimdi Atatürk ilkelerine Cumhuriyet'e çok bağlı olduğunu söylemiştim. Doğru. Öyle ki bir arkadaşının yardımıyla yürüyerek ta Sivas'tan Ankara'ya Cumhuriyet kutlamalarına gelmiş. Fakat Atatürk'le görüşme şansı yakalayamadan yine üç ay yürüyerek memleketine dönmüş Sivas'a.
E, tasavvufla ilgilenmesinin yanı sıra halk edebiyatının tüm özelliklerini birebir, işte hece ölçüsü, dörtlüklerle yazma, sade dil, bu şairimizin olmazsa olmazlarından. Ahmet Kutsi Tecer'in kurduğu Halk Şairleri Derneği'nde uzun yıllar saz çalmış, çalışmış. Eserleri aslında ince ince iki tane eseri var. Sazımdan Sesler ve bir diğeri Deyişler. Zamanla bu ikisini toplamış. Aslında Ümit Yaşar Oğuzcan, o zaman yayımcı, ünlü aşk şairi, böyle bir iyilik yapmış kendisine ve bu iki, iki eseri toplayarak Dostlar Beni Hatırlasın adlı kitaba dönüştürmüş. Böylece kendisine maddi destek sağlamış. Bu dersimizde bu kadar sevgili arkadaşlar. Beni izlediğiniz için teşekkür ediyorum. Kanalıma abone olmayı lütfen unutmayınız.